Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da BIST 100 endeks kontrolünü yapacağız. Borsa İstanbul Endeks günlük grafikte destek noktamız 10.427, direncimiz 11.098 fiyatlanması. Alış teyitlerimiz hala devam ediyor borsa yazılımında ve yükseliş trendi içerisindeyiz. Burada 10.427 altında işlem görmediğimiz takdirde, kalıcılık sağlamadığımız takdirde çok da bir problem olmadan daha önce test etmiş olduğumuz 11.098, bakın 4 kez test aşamasından sonra aşağı yönlü endeks 10.427'yi bir kez test etti ve ardından tekrar yukarı yönlü hareketlilik gerçekleşti. Günlük grafikte 11.098 üzeri kalıcılık sağlayabilirse yukarı yönlü hareketliliğimizle beraber yükseliş ivmelenmemizde kaldığı yerden devam edebilir. Bu da bizi nereye taşıyabilir? Borsa yazılımının 11.583 hedefiyle 11.572'ye doğru yükseliş devam edebilir. Tabi bunun gerçekleşebilmesi adına kesinlikle 11.098 üzerinde işlem görmesi gerekiyor Borsa İstanbul Endeksinin. Aksi takdirde bu bölgede kalıcılığımız devam ediyor diyebiliriz. Daha kısa vade 4 saatlik zaman diliminde ise endeksteki <clears throat> değer kazancına baktığımızda total bazda %3 değer kazandı ve 11.133 direncine doğru yükselmeye devam ediyor. Endeks bu fiyatlanmanın altına düştüğünde pazartesi 29 Eylül 2025 tarihinde kapanış öncesi düşmüştü ve yukarı yönlü tekrar hareket ediyor. Bu bölgede yoğun bir test aşamamız vardı. 11.133'ü 4 saatlik zaman diliminde takip edenler için kırılım gelebilirse yukarı yönlü endekste de hareketlilikle 11.450'leri konuşabiliriz. Daha önce test edip satış yediği bölgeleri konuşabiliriz. Tabii ki 11.133 üzeri 4 saatlik zaman dilimi kapanışı gerekiyor bu fiyatlanmanın görülebilmesi için arkadaşlar. Endeksi de bu yönde takip edebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden, YouTube üzerinden ve internet sitemiz üzerinden alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bize ulaşım sağlayabilirsiniz. Borsa İstanbul Endeks'te yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor diyebiliriz.